2024'te bir kayma olayı yaşadık. 9 tane can verdik. Devlet bu madeni denetlemedi. Müfettişler gönderdi. Müfettişler gelip burada yedip içip gittiler. Ben yaklaşık 13 senedir sahada çalışıyorum. Daha bir gün bir tane denetleyici sahada görmedim. Devlet bizi mağdur etti. Ben yaklaşık 120 tane keçi aldım. 8 yıldır Anagold'da çalışıyorum. Aldığım tazminat 600 bin lira. 600 bin lira ancak ki 120 tane keçi aldım. 52 yaşımdan sonra keçiye gidiyorum. Ben yaklaşık 13 yıldır madende çalışıyorum. 5 yılım Çiftay'da geçti. Ondan sonra ana firmaya geçtim, Anagold'da. Bizim 2024'te bir kayma olayı yaşadık. 9 tane can verdik. Devlet bu madeni denetlemedi. Müfettişler gönderdi. Müfettişler gelip burada yedip içip gittiler. Ben yaklaşık 13 senedir sahada çalışıyorum. Daha bir gün bir tane denetleyici sahada görmedim. Devlet bizi mağdur etti. Ben yaklaşık 120 tane keçi aldım. 8 yıldır Anagold'da çalışıyorum. Aldığım tazminat 600 bin lira. 600 bin lira ancak ki 120 tane keçi aldım. 52 yaşımdan sonra keçiye gidiyorum. Benim burada bugün eğer keçinin peşine gidiyorsam bunun sebebi devlettir. Yani biz burada devletimize güvendik, oy verdik. 25 senedir peşinde gidiyoruz. Burada bir maden açıldı. Yani bugün devlet bizi atmış dışarı. Yani bizi Anagold atmamış dışarı. Devlet bize sahip çıkması lazım. Bugün ben hayvan almışım, peşine takılmışım. 1 ton arpa 9 bin lira olmuş. Ben nasıl alıp bu hayvanı besleyeceğim? Neyle besleyeceğim? Cebimde para yok. Bana 600 bin lira tazminat verdi, beni attı dışarı. Benim gelirim yok. 3 tane çocuk var. Üçü de çalışıyordu ana firmada, madende. Üçünü de çıkardılar. Benim evime 3 maaş girerken şu anda sıfır maaş giriyor. Bunun sebebi kim? Devlet. Çünkü devlet bize sahip çıkmadı. Geldi burada 9 tane canın peşine bir ay, 1,5 ay buralarda gövde gösterisi yaptılar. Ondan sonra cenazeler çıktı, her şey bitti. Öyle bir şey yok.
Madene güvenerek bu arkadaşlar hepsi malını davarını sattılar. Şimdi şu durumda hepsi mağdur. Nereden bakarsan bak 5-10 bin kişi ekmeksiz şu anda. İşte bazıları davara mavara yöneldiler ama davar da alınmıyor kardeşim. Bir koyun olmuş 20 kağıt. Şimdi adam koyun da alamıyor artık. Eski duruma dönecek, dönemiyor. Biz bu kadar mağdur olduk. Kimse bizim ne yanımıza geliyor, ne kıranımıza geliyor. Biz burada mağduriyet çektik. Tarlamız gitti, tumumuz gitti, ormanımız gitti, meramız gitti. Bir tane inek bile dahi taşıyamıyoruz kardeşim. 100 bin koyun vardı. Şimdi 5 bin koyun var. Bak 100 bin koyundan 5 bin koyun kaldı. Adamlar hep maden için koyunu sattı. Madene girdi. İşte durum meydanda görüyorsun ha işte orada o gördüğün ağlarda ya 100 tane davar var. 100 tane de burada var, 200 tane. Başka davar yok. Boş.
Devlet insanları burada bir fabrika açtırdı. ÇED raporu verdiler. Maden açtırdılar. İnsanları işe aldılar. İnsanlar bak o aşağıda 7-8 tane ağıl vardı. Heresinin içinde 300-500 koyun vardı. Eğer bugün maden olmasaydı var ya, orada nereden baksan herkesin kapısında 1000 koyun vardı. 1000 koyun da bugün 10 bin liradan ne yapıyor biliyor musun? 10 trilyon para yapıyor. Yazık günah değil mi? Ama adam 20, 13-14 yıldır çalışıyor. Biriktirdiği para 700-800 bin lira para. Tazminat. Başka bir şey yok. Ben de aldığım 600 bin lira tazminatımla bu hayvanları aldım. Ancak geçimimi bundan yapacağım. Başka da yapacak bir şey yok. 120 tane hayvan almışım. Köyün altı tel. Yani mera var, gidemiyorum. Niye? Maden çevirmiş. Yani hayvanlar orada otlayamıyor. Dağda otarıyorum hayvanları. Yarın kar yağdığı zaman ben bu hayvanı nerede otaracağım? Aşağı götürmem lazım ilçeye. Orada benim ağılım var, koyacağım. Ama otlayacak yer yok. Yerlerimizi satın aldılar. Talan ettiler. Topraklarımızı aldılar. Bugün ne yaptılar? Bizi işten çıkardılar. Yani durum böyle. Görüyorsunuz işte bak, hayvancılığa başladım. Yani 52 yaşıma gelmişim. Bu yaştan sonra ben ne kadar gidebilirim ki bunun peşine? Ama önceden maden vardı, çalışıyorduk. Maaşımız vardı, eve bir maaş giriyordu, sıkıntı yoktu. Birikim yapıyorduk ama şu an yapamıyoruz. Şu anda sıkıntılıyız. Devlet bize sahip çıkmıyor. Devlet burayı açtırdı. Tek ondan sonra kapattı. Yani niye açtırıyorsun, niye kapatıyorsun? Topraklarımız satıldı. Maden aldı topraklarımızı. Bize iş sözleri verdiler. Şirket kurun, kamyon alın, kepçe alın, makine alın, çalıştıracağız dediler. Bir vatandaş aldı bunu. Şimdi vatandaşın makinesi, kepçesi Hatay'da, Erzincan'da çalışıyor. Yabancı firmalar gelmiş burada harıl harıl iş yapıyor.
Ancak oy zamanı, seçim geldiği zaman koşarlar. Ya işte oyunuzu bize verin, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ha verdik, ne oldu? Ben 20 yıldır sana oy veriyorum. Bugün beni işten attınız ya. Böyle bir şey olur mu? Benim buradan sonra madenim bunlar. Yani bunlar kaldı artık.